İskoçya maçı öncesi genç millilerin aday kadrosu belli oldu. Ümit Milli Takımımız özel bir müsabakada İskoçya ile karşı karşıya gelecek. üç Haziran Pazartesi günü İstanbul'da oynanacak karşılaşma öncesi genç millilerin aday kadrosu açıklandı. T F F'den yapılan açıklamaya göre kadroda şu isimlere yer verildi. Kaleciler: Emre Bilgin, Vavacars Fatih Karagümrük, Deniz Dilmen, R A M S Başakşehir F K. Defans: Serdar Saatçı, S C Braga, Emin Bayram, K V C Westerlo, Taha Altıkardeş, Göztepe A Ş, Yasin Özcan, Kasımpaşa A Ş, Ravil Tagir, K V C Westerlo, Metehan Baltacı, Eyüpspor, Uğur Kaan Yıldız, Ümraniyespor, Seyfettin Anıl Yaşar, Çaykur Rizespor A Ş, Serkan Emrecan Terzi, Beşiktaş A Ş. Orta saha: Bartuğ Elmaz, E M S Yapı Sivasspor, Cihan Çanak, Standard Liege, Livan Burcu, S V Sandhausen, Yunus Emre Konak, Brentford F C, Aksel Baran Potur, Moss F K. Forvet: Emircan Gürlük, F C Orenburg, Erencan Yardımcı, Siltaş Yapı Pendikspor Futbol A Ş, Enis Destan, Trabzonspor A Ş. Açıklanan bu kadro sonrası Emin Bayram, Erencan Yardımcı, Enis Destan ve Yunus Emre Konak gibi isimlerin A milli takım yerine Ümit kadroda değerlendirilmesi bazı futbol severleri şaşırttı.